Merhabalar arkadaşlar. Ee, tekrar sizle birlikteyiz. Ee, Sleeper görevinden sonra daha yukarıda, otandan çıktıktan sonra daha biraz yukarı bölgede Karakoram yolu üzerinde Ujigi ve Mujigi arkadaşlar var burada, moblar. Ee, onlarla e, nasıl kesim yapılacağı, kaç level olduklarını göreceğiz. Tahmini olarak kırk dokuz ve elli level olur kendileri mobların. Gördüğünüz gibi şampiyonlar, e, parti jantlar veya jantlar e, çok miktarda bulunur burada. Çoğu arkadaşın kestiği, mob kestiği yerlerden bir tanesi burasıdır. Daha doğrusu en çok kesilen, en çok kullanılan yerlerden e, olan bir bölgedir. Buradan Mujigi ve Ujigi'leri çok rahat bir şekilde kesebilirsiniz. Şöyle bir şey söyleyeyim size. Mujigiler saldırır, Ujigiler saldırmaz. Bilginiz olsun. Keserken ona göre dikkat edin. Bakın örneğin gösterdim. Mujigi saldırdı. Ujigi'nin yanındayız, saldırmıyor bize. Diğer moblarda da vardır bu. Bir, bir, bir kısmı saldırır, bir kısmı saldırmaz. Gördüğünüz gibi yanına da gitsek saldırmıyor bize. O yüzden keserken çok rahat kesebilirsiniz. Çok da güzel e, exp vereceğine inanın. Evet arkadaşlar, bu videomuz da burada bitti. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.